Evet arkadaşlar, işte e, o günden bugüne nereden başladık? Önce göz nurumuz bu dükkandan başladık. Bu dükkan bizim ilk mesleğe, yani ilk dükkan esnaflığa başladığımız dükkan. Burayı e, buradan öbür düvene geçmemiz bizim on üç sene oldu mu? Fazla oldu, on beş sene falan oldu. on beş senedir de bu dükkanın bomboş aylığını veriyoruz. Böyle peçete koyuyoruz. Hani olur da dedik ya, kötüsü gelirse geri düvenimize geliriz diye. Yani yirmi beş senedir bu dükkanın kirasını verik. Buradan şimdi öbür dükkana, öbür dükkandan yeni dükkanımıza. Önce Allah sonra sizlerin sayesinde ilerleyip gideceğiz. Şurada tezgahımız vardı. Burada tezgahım vardı. Şurada tezgahım vardı. Şurada masam vardı. Şurada bir küçük lavabom vardı. Sonra bitişeye geçtim, mutfağa gittim. Efendime söyleyeyim. Ee, şurada bir el yıkama lavabosu vardı. Şurada on sandalye, on sandalye, dokuz sandalye bir yerim vardı. Bu dükkandan yani şükürler olsun epey iş çıkarıyordum. O günden bugüne önce Allah sonra sizlerin sayesinde gene diyeyim gene diyeyim yürüyüp gidik. Adüven bu. Depo oldu. yirmi beş senedir dediğim gibi de aylık veriyorum. Nereden baksan on beş senedir de ee, boş boş böyle veriyorum yani. Hiçbir şey olmasa da aylığını veriyorum. Ama şimdi bunları koyayım. Peçeteleri falan. İyi günler, iyi günler. Hasta olduk, çalıştık burada. Bayıldık, çalıştık. Düştük, çalıştık. Yani zor günleri geçirdik elhamdülillah. Her zor günü kolay günü müydü bilmiyorum ama epey sıkıntı çektik. Hala da çekik devam ediyor de Allah bilir ya. Şimdi öbür düvene geçecek. Hatta bak camında da kebap paça döner yazıyor. Evet arkadaşlar, işte oradan buraya geldik. Burası ikinci dükkanımız. Yani orası ilk dükkanımız, burası ikinci dükkanımız. Burada da yıllarca emek verdik. Hala da veriyoruz. Vermeye de devam edik. Gel Mehmet. Burayı zaten bilen var. Burayı bilmeyen kalmadı. İlk göz ağrımız. Orası ilk göz ağrımız. Burada mücadeleye başladığımız zaman şimdi öbür tarafa gideceğiz. İnşallah Allah'ın izniyle beraber de. Belki akşam olur videoyu çekmemiz ama öğün çekeceğiz. Ya Mehmet. Şimdi burada bir çorba çek. Ondan sonra oraya gidelim.
Ama şimdi Acar Güven'e gidecek ekmeğimi yiyeyim. Malum hava kış. Masaları dışarı atmayık artık kaldırdık. Abi eyvallah. Yeri gidelim bir düvene gidelim. Ağam Allah nasip ederse Acar Düven'e doğru gidik. Aa buradan kalenin yanından zaten öbür düvenle bu düvenin arasında beş dakika var arabadan. Hepinizi bekleyik. Geçen yıllar gençliğimi götürdü. Hayalim yanıma dünden yabancı. Şulu çınarın boynu büküldü. Daha güz gelmeden yaprakları döküldü. Abi sol tarafta eski stat var. Gaziantep'in eski stadyumu var. Sağ tarafta müze var. Efendime söyleyeyim. Huyum kurusun, çayı en seveyim. Çaysız hiçbir yere gitmeyeyim de gidemeyeyim de. Beni çağıran bunu göze alsın, çay içirmeyi bana. Zor bela unutabildik her şeyi. Aa, solumuzda şey var. Şehit Kamil İlçe Nüfus Müdürlüğü var. Aa, hemen burada solumuzda nüfus dairesi var.
Eğdim incir dalını, yedim olmuşlarını. Bu arada hakkınızı helal edin. Ara ara YouTube videosu çekemeyik. Oradaki takipçilerimize, gurbetçilerimize hepsine selam olsun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Efendime söyleyeyim. Bundan sonra size tandır videosu çekeceğim. Ee, hemen arkasından iki üç gün sonra tandır videosu atarım. Bu köşede de Ayıntab Otel var. Çok eski bir otel. Antepler bilir. Böyle hep ışıklara yakalandık. Evet. Lezzetin zirvesine geldik. Tam burada ışıklarda soldayız. Ama Acar Güven'e geldik. Burası toplamda e, dokuz yüz metrekare otoparkımız var. Bura mal girişimiz, kabul girişimiz. Efendime söyleyeyim. Hala bak ne diyeyim. Oy! Bak burada ne yazıyor? Ciğer yiyen ciğer ateşi görmesin. Tabi Allah yemeyene de göstermesin.
Vallahi güzel. Bir iki günden beri kahvaltıya geldim.
Allah razı olsun, afiyet olsun. Var mı isteğiniz?
Abi canınızın sağlığı, çok teşekkürler.
Allah'a emanet olun. İşiniz rast gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Ama burada ne var? Ee, bura e, dokuz yüz metrekare sigara içme alanı var. Geniş bir açıya sahip. Efendime söyleyeyim. Fırın içinde çocuk oyun parkı var. Mescidi var. Çok geniş bir alana sahip. Sizler için iyi bir şey yapmaya uğraştık. İnşallah iyi olmuştur. Efendime söyleyeyim. E, bir tavan yaptık. Bahçe öylesine. Hepsini şimdi size öğle akşama kadar buranın tanıtımını yapacağız Allah izin verirse. Ya Bismillah diye içeri girelim. Şöyle bir bahçemiz var. Üstü açılır. Bu taraf da var böyle. Selamünaleyküm. Burası salon. Burası salon. Hadi bakalım.
Koy şuraya. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Dayım afiyet olsun. Afiyet olsun. Burada çocuk odası yaptık. Aynı zamanda e, aileler yemeğini yiyken çocuklar zaman geçirsin, vakit geçirsin, anasına babasına eziyet etmesin, bir şiş kebap burnundan getirmesin diye. Efendime söyleyeyim, bir oda yaptık. Efendime söyleyeyim, burada geniş bir alanımız var. Karadır kaşların ferman yazdırdı, bu dert beni diyar. Lavabolarımız var çok geniş, bay bayan. Efendime söyleyeyim. Aşağı dönemde birdi. Müşterilerimiz rahat etsin diye biz bunu dört tane içeri bay bayan ayrı lavabo tuttuk. Efendime söyleyeyim. Aynı zamanda hijyene de önem verdik. Ee, şükür elimizden geldiğince lavabolar bizim için çok önemli. Burada üç tane, dört tane, üç tane lavabomuz var. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Güzel bir tavan yaptık. Tavanlarımız açılabilir. Aynı zamanda. Efendime söyleyeyim. Tavanı kumandasını versene. Tavanı. Aç. Gel baba. Evet. Nerede burada? Kebap yemeye gelecekmiş. İki gözümün çiçeği rahmetli Kemal abimiz eyle dedi. Kolay gelsin. Burada muhasebe odamız var. Şurada mescidimiz var. Mescidimiz var. Efendime söyleyeyim.
Aynı zamanda burada tavan açık yaptık. Isıtma sistemini, soğutma sistemini, kışın sıcaklığını, yazın soğukluğunu hepsini hesap ettik. Tamam, tamam. Burada tavanları açılır yaptık. Yazın içeri ferah olsun. Aynı evin damında yermişi gibi öyle bir hava kattık. İnşallah da iyi olacak. Birazdan işe başlayacağız. Burada çay barımız var. İçecek barımız var. Selam selam aleyküm. İslam abi bizim ekmekçimiz. Yeni yeni dolabı düzmeye başladık inşallah.
Burada aramızda bin lira kaldı, bin lira şimdi zor olmuyor mu? Cumhur bakacak mı?
Ay hoş geldin. Yok, ben ayarladım hepsini yerini. Gelin baba.
Yemin ediyorum sigara yapıyorum. Sigara yapıyorum.
Abi hoş geldin. Abi hoş geldin. Böyle alabilirim.
Değil.
Öyle çorbayı al gel.
Buraya üç yerden bir kola ver.
Elif, Çoban sayısı otuz iki numarayı.
Evet. Şuna bak. Adamın dibi be, adamın dibi. Kurban olayım şöyle bir. İçtim on oldu. Evet. Ver. Ekmeğini ver.
Gel babacığım, buna devam et. Evet. Tamam. Ağa kavurmamız burada da var. Vazgeçilmezimiz.
Burada salatamızı müşteriye göre taze taze yapık. Sumak, tabla salatasında sumak olmazsa olmaz. Ezmeyeceksin. Hafif böyle hemen. Servis tabağı ver usta. Getir baba. Koy baba. Salatamız taze taze hazır. Hemen buna nar eşkisinden fazla abartmayacağım. Yağını da verdik mi? Ana bu sana gelsin. Afiyet şeker olsun. Baba var mı emriniz? Biraz geri alalım mı?
Olur.
Buyurun. Merhaba.
İzin vermedin.
Yok gerek yok dayı oğlum ya. Var mı bir eksiğiniz bir emriniz? Çekek baba. Rauf, Samet.
Bizi çek dördümüz.
Samet bir gelsene baba.
Ta Adıyaman'dan gel.
Düz dara yat, düz dara. Adıyaman'a buradan selam olsun. Hacı bizim bir resmimizi çek abi. Ara abi çeksin. Kalesine. Kurtlar Vadisi dizi ekibi. Ciğer.
Yarım küşleme, yarım ciğer.
Küşleme ciğer. Baba. Ana habbak.
Wow wow wow.
Afiyet olsun. Şükran. Benzin benzemiyor. Samet Bey. Şimdi burada katmerimiz de var. Aşıyla yeşil altınımız var. Sade yağımız var. Şekerimiz var. Hamurumuz var. Aç usta. Katmer hamuru çok ince olacak. Granit gözükecek hamurdan. Evet.
Bulma keyfime yalan dünyanın. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şimdi fıstığını atacağız. Yakın ol babacığım. Kaymak olacak. Kaymaksız, kaymak, fıstık, şeker. Tamam, bunun üçü de iyi olacak. Olmazsa olmaz. Bir anadan dünyaya gelen yolcu. İçine sıyırma. Bunu da bohça şeklinde dört köşe. Mektup hazır. Ver tavasını baba. He. Evet. Çıtır çıtır katmerimiz hazır. Of. Gördün mü baba? Gel abi. Al abi. Nasılsın? Vallahi hamdolsun. Yenge hoş geldin. Nasılsın abi, iyisin? Fıstık ne haber? İyi misin? Var mı bir isteğin? Afiyet olsun. Afiyet olsun. Dayım var mı bir emriniz? Afiyet olsun. Getireyim mi?
Yok yeter. Sağ ol.
Beğenmediğin bir şey var mı?
Yok abi ya, olur mu ya?
Afiyet şeker olsun. Söyledin mi?
Ha? İyi tamam Rauf. Buna bir tane balon ekmeği yaptır. Hakan ayranını ver. Çobanını getir hemen, taplasını getir. Hadi babam. Abi hoş geldiniz. Var mı bir eksiğimiz, bir isteğimiz? Sipariş verdiler mi? Başım üstüne. Abi var mı bir emri, çayını göndereyim? He? Başım üstüne. Başım üstüne. Abi hoş geldin. Abla hoş geldin. İyidir baba, seni sormalı. Sen nasılsın? Var mı bir emriniz, bir isteğiniz? Afiyet olsun. Ah, ablam hoş geldin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun böyle buyurun. Evet arkadaşlar. Şimdi sabahtan bu yana size ufak tefek hem düveni gösterdik. Nereden geldiğimizi, nereye gideceğimizi söyledik. İnşallah kurban olduğum Allah bizi şaşırtmaz. Sizlere daha iyi hizmet verme bilirik inşallah, mahcup olmazdık. O yüzden ne dedik? İşimizin başında olduğumuz doğrudur. Herkesi Kebapçı Yalçın'a bekleyik. Şimdiden bir hatamız olduysa özür dileriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum. Yorumlarınıza da cevap vermeye çalışıyorum. Ha, beğeni olarak yapıyorum okuduğumu ifade etmek için. Kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Şimdiden Allah'a emanet olun. Bir sonraki YouTube videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İşiniz gücünüz rast gelsin. Allah'a emanet olun.